Size çok özel bir tarif vereceğim şimdi. Biz hep vitamininizi kendiniz alın, ilaçlar her şey bir tarafa. Oysa doğal ilacınız sizin kendi yaptığınız doğal beslenmeniz diyoruz ya. İşte bu da sizi hastalıklardan koruyacak bir içecek olacak. Gribal enfeksiyonlardan.
Şimdi kivi koyuyoruz içine, değil mi?
İki tane kivi.
Kivide ne var hocam bizi koruyacak?
Valla şimdi şöyle e, meyvelere böyle özel e, atletmeyelim.
Önemler atfetmeyelim.
Evet, hepsi değerli, hepsi kendine göre değerli. Hani kivi değerli de işte elma değersiz, armut e, faydasız gibi bir şey söylemek söz konusu değil. Hepsinin kendine mahsus faydaları var. Kivi de bu mevsimde bulunan e, taze meyvelerden bir tanesi ve makul miktarda yenmesi son derece sağlığımız için
Makul,
Bir de
gerekli ve faydalı.
makul miktar nedir?
Türkiye'de artık çok uygun fiyatlarda bulunuyor.
Tabii e, Karadeniz bölgesinde şimdi e, bildiğim kadarıyla fındığın yerini kivi almış durumda.
Üretiliyor artık.
Evet.
Bu üretildiği için, daha da kolay bulunduğu için daha da hoşuma gidiyor tabii böyle.
Evet.
Şimdi iki tane kivi koydunuz.
Evet.
Birazcık iki portakalın suyu diye hesap edin. Biz hep posalarıyla beraber aslında tüketin diyoruz. Doğru, posalarıyla beraber tüketin ama bunu çocuklarınıza okula gitmeden önce bir de tabii bunları hemen tüketmek lazım biliyorsunuz. Şöyle görün. Sonra size ikram edeceğim bunları. Doğal grip aşısını beraberce yapıyoruz. İki tane kivi koyduk. Şöyle biraz karıştıralım bunu.
Evet, biraz daha içine portakal suyu ekleyebiliriz herhalde.
Ama birazcık daha bunun tabii erimesi lazım sizin zevkinize göre.
Evet.
Biraz zencefil ekliyorum ben.
Ne yaptın Zahide? Öleceğiz ondan.
Aa, yapma acı diye diyorsun değil mi? Ama bunu, bunu yemenin de başka bir çözümü yok ya.
Çok acı geliyor.
En güzeli zencefili bir şeylerin içine katmak. Böyle.
Biraz bal da koyabilirsin.
Biraz bal da koyalım.
İki bal mı acaba?
Hakiki bal bizim stüdyoya hakiki olmayan bal girmez hocam.
Peki.
Bizde, bizde her şeyin orijinali var.
Güzel. Çok güzel.
İki adet kivi, iki portakalın suyu, yarım çay kaşığı toz zencefil, bir tatlı kaşığı limon suyumuz da var. Siz ilave edin
Biraz daha portakal suyu
Portakal
lütfen.
koyalım mı?
ilave edelim.
İsteğe göre bal ilave ettik. Böylece şeker ayarını kendiniz yaparsınız. Bunu günde böyle yaptık, taze taze içtik. Kaç kere tavsiye edersiniz?
Evet. Günde iki bardak içilebilir bundan mesela.
Evet, harika görünüyor
Evet.
Evet.
bu arada. Şimdi gripten, nezleden korunmak istiyorum ben diyorsanız eğer, sizin için güzel bir tarif oluşturduk bugün. Ve hemen servis edelim. Afiyet olsun.
Efendim elinize sağlık.
Doğal grip aşısı.